MasterChef'te bu haftanın üçüncü bireysel dokunulmazlığını bakın hangi isim kazandı. Kırmızı takım son dokunulmazlığı da kaybetti ve kendi aralarında bir bireysel dokunulmazlık oyunu oynadılar. Bakın bireysel dokunulmazlık kazanan isim beşinci elenme adayı olarak kimi belirledi? MasterChef'te altıncı ve beşinci elenme adayları kimler oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te son zamanlarda reytingler oldukça kötü. Ve gerçekten bu yüzden yapım reklam almakta bir hayli zorlanıyor. Bu yüzden işten çıkarmalar ve maaşlarda zorluklar gibi durumlar da yaşanmaya başladı. MasterChef tarihinin en kötü reytingleri var şu an. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Bazı MasterChef severler reytinglerin bu denli düşmesinin tek sebebini reklamların aşırı uzun olmasına bağlıyor. Mesela şefler bir birinci seçecekse eğer yirmi dakika boyunca lafı eveleyip geveliyorlar, uzattıkça uzatıyorlar, bir de peşine reklam sokuyorlar ve biz mesela kimin eleneceğinin ya da son elenme adayının kimin olacağını öğrenmek için kırk beş dakika bir saat bazen reklam ya da salak saçma lafı uzatmalar izliyoruz. Ve bu yüzden MasterChef severler bir hayli kızgın. Arkadaşım sen bu duruma katılıyor musun? Sence reytinglerin bu denli düşük olmasının sebeplerinden birisi, hatta en büyüğü reklamların gereksiz ve aşırı uzun olması olabilir mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu haftanın son bireysel dokunulmazlığını kazanan ve aynı zamanda potaya giren beşinci ve altıncı elenme adaylarını da öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutma. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.